E, tabii ki atmosfer, atmosfer olayları, basınç, değişim, sıcaklık.
Herkese merhaba, kanalıma ve ders çalışma günlüğümün ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber adından da anlaşıldığı üzere yine ders çalışacağız. Çünkü biliyorsunuz online eğitimler, dersler, test kitaplarıdır. Gerçekten <laughs> çok yoruldum ve geçen hafta bir sürü ödev de verildi. Onları da yapmaya çalıştım. Yapmadığım tek dersim İngilizce kaldı. İngilizce gerçekten sevmiyorum. İngilizceden nefret ediyorum. Bugünün tarihi yirmi yedisi saatlerde on bir kırk yedi. Ben erken kalkan bir insanım. Zaten bunu her zaman söylüyorum ama şimdi neden on bir kırk yedide açtım kamerayı? Çünkü birinci ders çalışma günlüğünde olduğu gibi yine sabah çekim yapmadım. Gerçekten tipim çok kötü oluyor ve sesim de kötü. Hatta hala yerine bile gelmedi sesim. O yüzden şimdi açtım kamerayı. Coğrafya dersine girdim, İngilizce dersine girdim, edebiyat dersine girdim. Şimdi kırk beş dakikalık bir aram olması gerekiyor. kırk beş dakikalık aramdan sonra da bir ders matematiğim var ve bugünün bütün online dersleri bitiyor ama yapacak işlerim bitmiyor asla hiçbir şekilde. Ben yakın bir arkadaşımla program hazırlıyordum. Ama onun okuldaki programı çok ağır olduğu için geçen hafta katılamadığı için bu hafta da onu programa dahil etmedim. Bu yüzden kendime göre bir program hazırladım. Test kitaplarıma göre. Çünkü ikimizde de ortak test kitapları yoktu. Ortak test kitapları olmadığı için de internetten test çıkartıp beraber çözüyorduk. Ama şimdi o katılmayacağı için ben kendi test kitaplarımdan ilerleyeceğim. E, programımı göstereyim hemen. Programımız şu şekilde. Ders ders. Aslında bu hafta daha çok tekrar amaçlı bir hafta. Konuları iyice oturtmak ve anlamak. Daha sonrasında üzerine biraz test çözmek. Mesela rehber matematikten izlemem gereken, izlemem gereken on tane video var mesela. Hele coğrafya ve İngilizceyi çok çalışmam lazım. Çünkü gerçekten ama gerçekten çok kötü. Coğrafyam da kötü. Hiçbir şey anlamıyorum. Yine kendime her zaman gibi limonlu su koydum. Ama bu sefer içine limon atmak yerine limonu tamamıyla sıktım. Böyle daha çok şey veriyor. Hani daha çok süzülüyor sanki. Matematik dersine kadar ben bilmiyorum. Bir tekrar yapabilirim. E, coğrafyada deftere yazmam gereken şeyler var. Onları yazabilirim. Dersin başlamasına ne kadar olduğuna da bakayım. O şekilde çalışacak mıyız yoksa çalışmayacak mıyız ona karar veririz. Dersim birde başlayacakmış. Yani şu andan itibaren bir saat yedi dakikam var. Bir saat yedi dakikam varsa güzel çalışabiliriz diye düşünüyorum. Ne yapalım ki? <laughs> Yani çok şey yapmam gerektiği zaman ne yapacağımı da bilemiyorum. Ya matematik çalışayım, yok matematik çalışmayayım. E, edebiyatı da temize geçirebilirim. Daha ne yapacağıma karar veremedim tam. Az gibi dursa da şu İngilizceler var ya iki tane. Onlar beni dünyanın en zorlayacak şeyleri falan. Çünkü İngilizceyi sevmiyorum, yapamıyorum, anlamıyorum. Hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyorum İngilizce konusunda. Gerçekten çok sinirim bozan bir şey. Bugün o on sayfa <laughs> İngilizce ödevini değil de e, workbook'taki iki sayfayı yapabiliriz. Onları yapabiliriz. Denemeyi yazabilirim. Aklıma bir konu var. Umarım güzel olabilir yani. Deneme yazdım mı daha önce? Sadece iki kere mi ne yazmıştım. Onun haricinde yazmadım. Ama nasıl olacağını gerçekten bilmiyorum. Kötü de yazabilirim. Şiir ezberi var. Şiir ezberi aslında şiir ünitesine geldiğimizde yani daha var ama ben yavaştan ezberleyebilirim diye düşündüm. Çünkü hoca dedi hani Yavaştan ezberleyin dedi. Matematik dersi başlayana kadar coğrafyaya çalışacağım. Hem özet çıkartacağım hem de özetlerimi okuyacağım. Daha sonrasında eğer ki vaktim kalırsa, kalacağını düşünmüyorum ama kalırsa edebiyata tekrar bakarım. Edebiyatta çünkü bugün işlediğimiz kısımları deftere geçirmem lazım. O şekilde yani. Şimdi kitapta birinci ünitede hocanın anlattığı kısımları ve benim hatırladıklarım ve önemli olduğunu düşündüğüm kısımların altlarını şu şekilde çizdim. Her yere tabii ki de çizmiyorum şöyle hani. O şekilde çizince neye çalışacağını bilemezsin çünkü. O yüzden önemli olduğunu düşündüğüm kısımları çizdim. Şimdi bunları A dört kağıdına yazacağım. Özet gibi yazmayacağım ama normal bir şekilde yazacağım. Daha sonrasında bunu deftere geçireceğim. Bütün kısımları artı olarak hocanın slayttaki bazı kısımlarına da bakacağım. Artı olarak benim bir tane daha özet kitabım var. Ona da bakacağım. O şekilde buraya geçireceğim. Daha sonrasında e, deftere geçirdikten sonra defterden de özet çıkartacağım. Saat şu anda on iki yirmi üç. Hızlı okumuşum ya yine. Çok da e, düşündüğüm kadar çok da zor değilmiş. Şimdi coğrafyayı yarım bırakmak zorunda kaldım çünkü tam tamına üç dakika var matematik dersinin başlamasına. Hocanın ismini de <laughs> kapatıyorum. Hocanın başlatmasını bekliyorum. Herkese selam. Şu anda saat iki buçuk. Benim dersim bir kırk beşte bitti. Ben bayağıdır bir dinleniyorum yani. Yattım ve kalkamadım bir daha. Hatta şu anda çok uykum var. Şimdi coğrafyaya geri döneceğim. Coğrafyadan sonra edebiyat, sonra da matematik. Matematik için birkaç tane video izlemem lazım. Onları göstereyim hatta size. Burada e, Şener Hoca'nın kümeler videoları var. İşte kümeler iki, küme problemleri, soru çözümü ve birinci dönem birinci yazılı olarak gidiyor. Bunları izleyeceğim yani. Matematik anlamında bunları yapacağım. Şimdi coğrafyayı tekrar etmem lazım. Edebiyatı da tekrar etmem lazım. Belki test de çözerim. Yeni kaynaklar aldım. Kaynak alışverişi çekmek istiyorum. Ee, belki de bu videodan önce kaynak alışverişi de atmışımdır. Bilemiyorum.
Herkese tekrardan merhaba. Şimdi coğrafyayı deftere geçirdim. Artı olarak çalıştım. Deftere geçirmem normalde daha kısa sürerdi ama çalışa çalışa geçirdiğim için ve konuda zorlandığım için yavaş yavaş geçirdim. İyice öğrenmeye çalıştım. Peki sorun öğrenebildim mi? Yarım yamalak bir şeyler oldu. Coğrafyayı yine önümde açık tutacağım ama sabah hani size bir tane program göstermiştim ya. Coğrafya kısmına baktım. Coğrafya cepte doğa ve insan konusu varmış. Açtım şimdi. Bunu izleyeceğim. Daha sonrasında büyük ihtimalle edebiyata geçeceğim. Daha sonrasında matematik. Tarih testlerim de varmış. Bilmiyorum, onları da çözebilirim belki. Bugün hafta iyi bir başlangıç yapmak istediğim için <laughs> çalışmaya çalışıyorum ama coğrafya çok zamanımı aldı. Bir de artı olarak arada yemek molası da verdim. Öyle olunca çok zamanım gitti. Ama şimdi tekrardan devam ediyorum.
Doğal unsurlar. Arkadaşlar, doğal unsurlar.
Gerçekten video çok hoşuma gitti. Çok kısa ve öz bir şekilde anlatmış. O yüzden çok hoşuma gitti. Diğer videolarını da, yani diğer üniteleri de işledikçe bu kanaldan takip etmeyi düşünüyorum. Gayet güzeldi. Yani lisede çok fazla kanal var çünkü hani ortaokula göre ortaokulda bir tek Tonguç'u biliyorduk. Onun haricinde bir kanalı bilmiyorduk. Lisede gerçekten çok fazla kanal var. Edebiyatla devam edeceğim büyük ihtimalle. Şuraya bakmasam aklıma bile gelmeyecek. Geçen gün Tonguç'tan dinlediğim e, kısımları şu şekilde yine karışık bir şekilde özet yazmıştım. O yüzden bunları tekrar temizle geçirmem gerekiyor. Bugün yapacak mıyım bilmiyorum ama yapmam lazım yani. Edebiyatın bir kısmı çünkü o da. Bence özeti geçireyim. Hem o şekilde çalışmış da oluruz. Sonra da buradan biraz tekrar ederim. Hem birinci üniteyi hem de ikinci üniteyi. Burası, burası ve burası. Bunlar da şimdi her zamanki gibi sarı kalemimle başlıkları falan çizeceğim. Ama sol elimi hissetmiyorum. <laughs> Çok ağrıyor. Neyse şimdi altlarını çizeyim, renklensin biraz. Öyle daha güzel olacak. Daha güzel oldu. Sadece başlıklara sarı işaret kalemiyle işaretledim. Hani demiştim ya matematik videolarımı izleyip onları bitireyim. Hazır onlar da aradan çıksın. altı dakika izledim ve sonra düşündüm, altı dakikada ne anladım? Adam ne anlattı? Hiçbir şey anlamadığımı, kafama hiç girmediğini fark ettim. O kadar yorulmuşum. O yüzden ben de <laughs> tarih testlerini çözmeye karar verdim. Ee, hemen göstereyim. Biri on iki soruluk.
Diğeri de on iki soruluk. Ee, ilkinde iki yanlışım var, diğerinde ise bir yanlışım var. Ee, hemen göstereyim. İlk testte iki yanlışım var. Bir bu, bir de bu aynı konudan. İkisinde de yanlışlık yapmışım yani o an hatırlayamamışım. O yüzden iki yanlış ama yanlış yapmak önemli değil, anlamak önemli diyorum ve <laughs> bunu götürüyorum. Burada da bir yanlışım çıktı. Ee, burada da son sorum, bunu okudum ama çok anlayamadım yani tarihi sınıflamak yanlıştır. Doğru değil mi? Çok anlayamadım. Bunu hocaya soracağım, belli oldu yani. Ee, bu şekilde şu yapıldı, şu yapıldı, şu yapıldı. Ama bugün çok yoruldum. Tarih testleri de bu şekilde bitmiş oldu. Ee, şöyle bir şey geldi aklıma. Eğer ki benim L G S için on madde videomu izlediyseniz orada hata defterinden bahsettim. Geçen sene hata defterini yapmıştım ve çok güzel bir şekilde kullanmıştım. O yüzden acaba diyorum ki biz bu yılda dokuzuncu sınıf için hata defteri mi yapsak? Bence çok güzel olur. Hem ben nasıl kullandığımı gösteririm. sekizinci sınıftan izleyen insanlar varsa onlar da faydalanmış olur. Ben nasıl yapıyorum, nasıl kullanıyorum, nasıl bir düzenim var defter için, hangi defteri kullanacağım falan filan. O yüzden yarın e, beraber hata defteri yapalım diye düşünüyorum. Bence gayet güzel olacak. Hani yani nasıl yapacağını bilmeyen ve yapamayan insanlar varsa onlara da yardımcı olmuş olurum diye düşündüm. Ama bugün başka bir şey yapmayacağım galiba. Gerçekten çok yoruldum. Şu anda saat beş kırk ve benim bugün sporum da kaldı. Gerçekten online dersler başladığına itibaren spor yapmayı bıraktım. Yarın üç dersim var ama sabahtan üç ders değil. Sabahtan üç ders olsa okey ama sabahtan üç ders değil. Araya birer ders daha koymuşlar. Yani altı ders gibi gözüküyor. Aralarda çalışacağız büyük ihtimalle. Ama yarın da güzel bir şekilde çalışmak istiyorum ve yarın için çok heyecanlıyım çünkü beraber hata defteri yapacağız. O zaman yarın görüşürüz. Herkese günaydın. Bugün yirmi sekiz Eylül Salı. Saatlerde dokuz yirmi üç. Ben bugün yanlış anlayarak tekrardan sekiz on beşte kalktım. Tek bugün dersim onda başlıyormuş. Diğer günler dokuzda başlıyormuş. Tabii ben bunu çok kavrayamadığım için sekiz on beşte kalktım. Kalkana kadar dokuz oldu zaten saat. Bari dedim ki hem derse kadar hem de kahvaltıya kadar biraz kümeler çalışayım.
Bu hocanın attığı fasiküllerden biraz e, kümeler çalıştım. Kahvaltı ettikten sonra bilmiyorum, belki biraz daha devam ederim bu kümelere. Ona karar vermedim. Dünkü bu kağıdı hatırlarsınız belki. Orada perşembe kadar deneme yazmam gerektiği yazıyordu. Dün yazmıştım. <laughs> İngilizce ödevlerimi hala yazmadım. Bugün biraz İngilizce çalışmam lazım galiba, ona neyse. Dün e, deneme yazdım. Kadın cinayetleri üzerine yazdım ve gerçekten bence şu son dönemlerde seçilebilecek en iyi konulardan biri olduğunu düşünüyorum. Herkese selam tekrardan. E, şimdi resim dersim bitti. Hani ben demiştim ya kırk beş dakikalık bir aram var. kırk beş dakika değilmiş o. kırk beş artı on beşten bir saatmiş. on beş dakikada çünkü teneffüs arası. Ama şu an büyük ihtimalle on beş dakikası gitti. Yine kırk beş dakikası kaldı çünkü görsel hocası bir ödev verdi. Grupça bir ödev. O yüzden grubu kurdum. Biz noktanın örneklerini çıkartacağımız için örneklere baktık falan. Onları tartıştık biraz. beş dakika kaldıysa hata defterini de yapabiliriz diye düşündüm. Şimdi tam olarak kaç dakika kaldığına bakacağım. Daha sonrasında hata defterini yapmaya geçelim hemen. Şimdi baktım tam on ikideymiş. Şu anda saat on bire iki geçiyor. O yüzden elli sekiz dakikamız var. Bence yapabiliriz. Sizinle beraber hata defteri planlamak bence gayet güzel olacak. Hem size de fikir olabilir diye düşündüm. Hata defteri için bu defteri kullanacağım. Ben bu defteri geçen seneki hata defterim için de kullanmıştım. Okul alışverişinde bahsetmiştim. Biraz buz mavisi rengini kullanmıştım. Gayet güzeldi. O zaman da kareli kullanmıştım. Ee, yine kareli kullanacağım. Evet, çizgisi var e, elimde ama kareli bence daha iyi olur. Yani tüm dersler olduğu için. Birkaç tane de soru kestim. Diğerlerini de beraber keseceğiz. E, postitler de bu şekilde. Bazılarını da kesmek yerine beraber yazalım dedim. Hata defteri sizin ne işinize yarar? Hata defteri bir kere yanlış yaptığınız soruları tek bir defterde ya da iki defterde toplamanızı sağlar. İkinci olarak anlamadığınız sorulara tekrar dönüp bakabilirsiniz. Ama eğer bir test kitabının içinde olursa ona geri dönüp bakmak çok zamanınızı alır ve karmaşa olur. Çünkü kocaman bir test kitabının içinde aradığınız bir soruyu bulmaya çalışacaksınız. Bu biraz zor ve zahmetli bir iş. Hata defteri tutmak, yanlışlarınıza tekrar bakmak için, denemelerdeki hangi konularımda daha fazla yanlış var gibi bu tarz şeylere bakmanız için gayet iyi bir ideal. Hata defterini ilk başta kullanırken belki size boş bir şey gelebilir ama daha sonrasında kullandıkça, denemelerdeki yanlışlarınız azalmaya başladıkça hata defterinin kullanımının ne kadar işe yaradığını siz de anlayacaksınız. Hiç merak etmeyin. Gerçekten işe yarıyor yani. Kesin bir şey. Kesinlikle işe yarar. Şimdi bütün postitleri bu şekilde üzerlerine yazdım. Tarih ve coğrafyayı birleştirdim. Sadece biyolojide şurada pembe. İkisini karıştırmayacağım. Nasıl karıştırmayacağım? Bu sayfaya bunları yapıştıracağım şimdi. Ve ilk defteri açtığımda bu şekilde bunların hepsini görebileceğim. Hangi derse hangi rengi vermişim gibi. Şunu da yapıştıracağım. Ama bunlar kopmasın diye tabii ki piritle yapıştıracağım hemen.
Bunları da zaten okul alışverişimde görmüştünüz. Eğer ki onu da izlemediyseniz hemen aşağıda linkini bırakacağım. Oradan gidip izleyebilirsiniz. Hemen bakıyorum edebiyata. Turuncu. Ve şimdi bunu yapıştıracağım ama bunu <laughs> hocaya soracağım çünkü asla bulamadım cevabını. Artı olarak şimdi gördüm bunun arkası da yanlışmış. <laughs> Bir tane boş, bir tane yanlışım varmış demek ki testte. Şimdi böyle olduğunda ne yapacağız? Kitabımı mı deleceğiz? Hayır. Bu sayfaya bu sorunun cevabını yazacağım. Ve şu şekilde yana çeviriyorum. Buraya da bunun cevabını yazacağım. Daha şuraya bir tane daha edebiyat sorusu sığabilir bile. Şimdi bu edebiyat kısmına bir sayfa ayırıyorum. Edebiyat kısmını dolana kadar, yani bu arkaya da hiçbir şey yapmıyorum. Bu bir sayfa. Şurası edebiyat kısmı. Biraz da şurası. Şimdi tarih varmış. Tarihi hemen şu şekilde döndürüp bakalım. Tarih ve coğrafya sarıyla ayrılmış. Şimdi şunu yapıştıracağım. Bunu direkt piritle yapıştıracağım. Şimdi bu sorunun hemen çözümünü yanına yazacağım. Burada tarihle alakalı bir soru var. Ben demişim ki başka bilim dallarından yararlanma. Ama tarihsel olayları gözlemlemeymiş doğru cevap. Tarih biliminde deney ve gözlem metodu kullanılmaz yazdım ve altlarını çizdim. Başka fosfor kalemlerle de çizebilirsiniz. Yani aslında altını çizmek önemli çünkü orada dikkat çekmesi gereken bir renk olması lazım. O yüzden aslında neon renkleri tercih ederseniz daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Evet, hata defteri bu şekilde oluşturuluyor. Ee, tabii ki ders çalışma günlüklerine devam edersem bu defteri daha dolu dolu göreceksiniz. Umarım hata defteri hakkında söylediğim şeyler işinize yarar. Eğer işinize yararsa ve yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü verim alacağınıza yüzde yüz eminim. Ama direkt bir ayda verim almayı beklemeyin. Çünkü soru çözmek, denemeleri hani yapıştırmak falan bunlar zaman isteyen şeyler. Ama onlar da yavaş yavaş olur. Bundan kesinlikle eminim. Az sonra beden dersim var. Beden dersi olana kadar ben yine soruları biraz daha yapıştırmaya devam edeyim.
Kıyafetli yani parantezli B yok. Yalnızca B var. Şu ikisi farklı birer elemandır. Dolayısıyla
Gerçekten hava çok karardı. Şu an saat biri üç geçiyor ve ben gece lambamı açtım. Öyle düşünün. Yani dışarısı o kadar karanlık ki. Bugünkü bütün online derslerim bitti. Yaşasın, gerçekten çok <laughs> yoruldum. Şimdi ya yarım saat ya da bir saat civarında, bilmiyorum, yemek de yiyebilirim. O yüzden uzayabilir süresi. E, dinleneceğim. Sonra tekrardan ders çalışmaya geri döneceğim. Şimdi annem bana mısırlı böyle güzel bir salata hazırlamış. Bunu yiyeceğim. Yerken de hata defterinde şunları yapıştırmaya devam edeceğim. Edebiyat kısmına bir şey eklemedim. Tarih ve coğrafyada şu sorunun çözümünü hocaya sordum. Hoca da cevap verdi. O yüzden bunu hemen buraya yazdım. Altını çizeceğim. Sadece matematik kısmını da bu şekilde doldurdum. Şunları daha sonra yapıştırabilirim ya da yarın yapıştırabilirim, bilmiyorum.
Herkese merhaba tekrardan. Şu anda saat altı oldu. Tam teste başlayacaktım. Hatta önümde açık. Dışarı çıkmaya karar verdik. O yüzden test işi de yarım kaldı. Bir yarım saat ya da bir saat sonra büyük ihtimalle akşam yemeği yiyeceğiz. Akşam yemeğine kadar. Alt kümeyi ve kümelerde işlemin birinci testini çözeceğim. Daha sonrasında hem bugünün ders kısmına hem de bu videonun sonuna gelmiş oluruz. O zaman hemen çözelim. İki testi çözdüm, bitirdim karekökten ve gerçekten yoruldum artık. O yüzden bugünü bitireceğim. Artı olarak bu videoyu da. Birincisini eklemeden daha bir videonun ikincisini çekmek ne kadar mantıklıdır hiç bilmiyorum. Ama ders çalışma günlüğü çektiğime gerçekten motive olduğumu hissediyorum. Umarım siz de bu videodan motive olabiliyorsunuzdur. Çünkü bu videoların amacı bu aslında. Biraz daha motive olmak ders çalışmaya. Umarım bunu başarabiliyorumdur. Eğer bunu başaramıyorsam zaten bu videoların çok bir anlamı da yok. O zaman kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.